Ne zaman ki çeki düzen vereceğiz kendimize, ne zaman ki adam olacağız, Allah'ın razı olduğu bir kul olacağız, peygamberin memnun olduğu bir ümmet olacağız, ondan sonra Allah bize gene o gücü verecek. Ama verecek ha, unutmayın bunu. Ben size müjde de vereyim yani. Şimdiki halimiz iyiye gidiyor. Yani bahar dönemindeyiz. Daha güzel günler bizi bekliyor. Zafer İslam'ın olacak. Siz yatıp uyusanız da, biz yatıp uyusak da zafer İslam'ın olacak. Peygamberin vaatleri var. Peygamberin vaatleri var. Amik Ovası'nda bir savaş olacak. Amik Ovası'nda. Amik Ovası neresi? Şu konuş, dirilin biraz daha. Neresi Amik Ovası? He. Şimdi orada bizim askerimiz zaten. P T T bile açmışız. BİM var. P T T var, BİM var. Amik Ovası'nda. Amik Ovası'nda diyor bir savaş olacak. Resulullah Aleyhisselam. Amik Ovası'nda bir savaş olacak. Sarı ırkla Müslümanlar çarpışacak. Bu Yahudileri söylüyor işte. Sarı ırkla Müslümanlar çarpışacak. Müslümanların üçte biri şehit olacak. Üçte biri de kaçacak. Kalan üçte biri de zafer kazanacak. Kalan üçte biri de zafer kazanacak. Arada bir kadının gebeliği kadar anlaşma olacak. Hadis anlatıyorum ha, hadis-i şerif söylüyorum. Yani dokuz ay kadar. Bir kadının bebeğine gebeliği kadar anlaşma olacak. Ama bu anlaşma geçici olacak. O anlaşmadan sonra çok kan dökülecek. Diyor ki hadisin devamında, atların dizlerine kadar kan olacak ortalık. Ölçü bu. Atların dizlerine kadar kan olacak. Yani o kadar çok kan dökülecek. Ama zafer İslam'ın olacak. Müslümanların olacak. Kim var Müslüman devlet Amik Ovası'nda? Kim var? Biz varız biz. Biz varız biz. Biz kazanacağız bu zaferi. Sen inansan da inanmasan da biz kazanacağız bu işi. Allah bize nasip edecek o işi. Ve bir gün Kudüs'ün mihrabında da bizim imamlarımız namaz kıldıracak. Ama bu sene olur, ama on sene sonra olur, ama elli sene sonra olur. Onu ben bilmem. Ama olacağını biliyorum. Adımın Halil Konakçı olduğu gibi biliyorum. Ha ben ölürüm, yetişmem o günlere. Bu videolar piyasalarda kalır. O zaman derler ki ya herife bak, elli yıl önce söylemiş adam. Ben keramet göstermiyorum. Hadisten naklediyorum. Zafer İslam'ın olacak. Kafirleri dize getirecek. Eskisinden daha güçlü olacağız. İstanbul, Roma iki kere fetholunacak diyor. Birincisini fethettik zaten. O İstanbul. İkincisi de fetholunacak. Neresi orası?
Viyana, Viyana. Orayı da fethedecek Müslümanlar. Evet, masal gibi geliyor değil mi? Hiç inanasınız gelmiyor değil mi? İşte şimdi inanamadığınız için Allah vermiyor. Ama bir gün öyle bir nesil gelecek ki bunlara inana inana yaşayacak. Çünkü bizi uyuttular. Bizi uyuttular. Bugün Yahudiler Süleyman Mabedi'nin maketini yapmışlar sınıflara, okullara. Oradaki talebelere gelecekteki planlarını anlatıyorlar. Ne o plan biliyor musun? Anlattım geçenlerde başka bir kandilde burada. Başka bir camide anlattım. Yayınladık da. Süleyman Mabedi'ni bulacağız. Mescid-i Aksa'yı yıkacağız. Yerine Süleyman Mabedi'ni yapacağız. Gençlere bunu anlatıyorlar. Yunanistan'da anaokullarında kaplar var. Süt içiriyorlar çocuklara. Ve kabın içinde ne yazıyor biliyor musun? Biliyor musun kabın içinde ne yazdığını? Eğer ki büyüdüğünde dedelerinin hesabını Türklerden sormazsan bu içtiğin süt sana haram olsun. Ya böyle yetiştiriyorlar adamları. Sen uyu da. Sen daha hala al çocuğunu berbere götür. Burada futbolcunun tıraş modelini yap. Çizik attır burana. Çizik attır çocuğunun burasına. Çizik attır. Ne zaman bu işler düzelecek? İşte o zaman biz aslanlar gibi bayrağımızı alacağız. Askerimizle, hacımızla, hocamızla Kudüs'e gireceğiz. Onlar bizi bekliyor. Onlar bizi bekliyor ama orada bazı alimler var. Bunu biliyor ve bize cayır cayır dua ediyorlar. Kendilerine etmiyorlar. Hatta diyorlar ki bakın diyorlar bu hadisteki Müslümanlar Araplar değil. Arap kelimesi geçmiyor diyor. Ona göre Türkiye'ye diyor dua edin. Bu şuura ermezseniz, gelecek neslinizi de erdirmezseniz daha çok televizyondan Ramazanları Mescid-i Aksa'ya bomba atıldığını izlersiniz. O yüzden kendinize çeki düzen vermelisiniz. Benden söylemesi. Korkmayın. Mümin Allah'tan başkasından korkmaz. Üzülmeyin. Mahzun olmayın. Karamsar olmayın. Eğer Müslümansanız galip gelecek sizsiniz diyor Allah. Ayeti kerime bu ya. Korkmayın. Diri olun biraz. Kendinizin kim olduğunu farkına varın. Ama böyle değil. Kur'an okumasını bilmeyen Müslüman toplumuyla değil, Kur'an'a hakim olan Müslüman toplumuyla olacak bu.